Evet arkadaşlar. Heybeliada'dayız. Karşı taraf Burgazada. Manzaramız 10 numara. Şöyle bir bakalım manzaramıza. Şöyle. Evet. Ay. Aşağı inemedim. İnebilirim de çıkması problem. Onun için inmedim yani. Yüzmeyi düşünüyordum ama artık belki ileride daha inilebilir bir koy bulabilirim yani, yüzülebilecek bir koy diye düşünüyorum. Evet. Evet, Heybeliada'dayız. Karşı Burgazada. Şöyle. Harika bir yer.